Merhaba arkadaşlar, JukeGames'e hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi üç yeni haberle tekrar karşınızdayız. E, bugünkü haberlerimiz arasında Citizen oyunundan, Heroes of the Storm oyunundan ve yeni Devilian oyunundan bahsedeceğiz. Ee, <clears throat> en güncel oyun haberlerini w w w nokta jukegames nokta com adresinden ve alt kısımda bulunan YouTube adresimizden takip edebilirsiniz. Ee, arkadaşlar hemen iki, ilk haberimize geçiyoruz. İlk haberimiz Citizen F P S modu bilinmeyen bir tarihe ertelendi. Onunla ilgili videomuzu. Citizen, e, Chris Roberts oyun için belirlenen büyük hedeflerin bedelini ödüyor. Teknik sorunlar ve hatalar nedeniyle yılan hikayesine dönen oyunun en önemli ana modüllerinden biri olan Star Marine isimli F P S bilinmeyen bir tarihe ertelendi. Oyunun tam sürümü eğer planlarda bir aksilik yaşanmaz ise iki bin on altı yılının sonlarında piyasaya çıkacak. Bazı şeyleri yeni baştan yazmak oyundaki savaşlara ve oyunun gidiş sayfasına bir çizik atıyor. Bu konularda, bu konularla ilgili çalışmalar yolunda gidiyor. Ancak teknisyenlerimizin biraz daha zamana ihtiyacı var açıklaması yapıldı. Evet arkadaşlar, hemen ikinci haberimize geçiyoruz. İkinci haberimizde Heroes of the Storm'un, e, yaması çıktı arkadaşlar.
There is an eternal battle between light and darkness, the high heavens and the burning hells.
Resmi adı Eternal Conflict olan yama haftalık bakımdan sonra akt-, aktif olacak. Yama efsanevi Diablo karakterine The Butcher, Teaser Goblins, Leoric ve yeni bir haritada dahil edecek.
Now that conflict continues in a new arena.
Cennet ile cehennem arasındaki savaşın hiddetlendiği Nexus'ta melekler ile şeytanların kapışacağı oyuna her gün yeni bir görev gelecek. Şeytanlar ve melekler birbirine, birbirlerine üstünlük sağlamak için kıyasıya mücadele edecekler. Evet arkadaşlar, üçüncü haberimize geçiyoruz. Ee, Trion'un yeni oyunu Devilian A R P G olarak çıkacak. Oyun bu yılın sonunda Avrupa ve Kuzey Amerika bölgelerinde çıkış yapacak. Bluehole Jino Games ve Trion Worlds tarafından gerçekleştirilen, e, geliştirilen multiplayer oyunda yarı insan yarı şeytan olarak oynayacak oyuncular dünyalarını kötü niyetli bir tanrının elinden kurtarmak için mücadele verecekler. Ayrıca oyuncular her sınıfta benzersiz bir de- Devil Form kilidi açabilecekler.
Evet arkadaşlar, e, bugünkü haberlerimizin de sonuna geldik. E, ondan öncesi, onun öncesinde e, w w w nokta jukegames nokta com adresinden ve YouTube adresimizden e, tüm online oyun haberlerini takip edebilirsiniz. E, bugünkü haberlerimizin sonuna geldik. Yarın tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.